Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Türkiye'nin sekiz Haziran Salı günü hava durumu raporlarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir önceki videomuz ve ondan önceki videomuz güzel bir like aldı arkadaşlar. Gerçekten sizlere çok teşekkür ediyorum. Like atan herkese, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah yüz elli abone hedefimiz, yüz elli abone oluruz. Ee, şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ilk başta Marmara'dan başlayalım. Ee, Marmara'da arkadaşlar şöyle, İstanbul'da arkadaşlar hafif e, serpinti, böyle hafif yağmur olacak. Kısa süreli e, olup gidecek. Kırklareli tarafında da hafif kısa, kısa süreli yağmurlar. Ee, onun dışında e, Çanakkale tarafında e, yağmur, sağanak yağmur olacak. E, yağışlarımız artacak arkadaşlar ülke genelinde. Marmara e, çoğunlukla yağışlı, İstanbul çevreleri hafif yağışlı. Ama Marmara'nın çoğu e, sağanak yağışlı gibi görünüyor. Ege bölgesine baktığımızda arkadaşlar Ege bölgesinde sadece kıyılar, İzmir tarafı yağışlı değil. Ege, İç Ege tarafı yağışlı, sağanak yağışlı, gök gürültülü sağanak yağışlı geçecek. İç Anadolu'ya baktığımızda arkadaşlar İç Anadolu'da ise Ankara çevreli, Ankara ve çevreleri gök gürültülü sağanak yağış görecek. Neredeyse İç Anadolu'nun tamamı arkadaşlar gök gürültülü sağanak yağışlı. Karadeniz'de de kıyılar hariç, kıyıların kıyılar Rize, Trabzon kıyılar hariç bazı bölgeler arkadaşlar sağanak yağışlı. Doğu Anadolu'da ise Erzurum civarları sağanak yağışlı geçecek arkadaşlar. Onun dışında başka bir yer yağışlı değil. Güneydoğu Anadolu yağışsız. Güneydoğu Anadolu'da dereceler yükselecek. otuz dört otuz beş dereceleri görebilir. Çok sıcak havalar olabilir. Akdeniz'de ise arkadaşlar fazla yağış yok. Kıyılarda Antalya civarlarında yağışlar yok. Çoğunlukla parçalı bulutlu. Evet arkadaşlar, ülkemiz genellikle böyleydi. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.